2006 ALES Sonbahar Sözel Mantık ikinci hikayenin çözümünü yapacağız. Hemen şu kısma, ilk kısma bakalım. Bir otelde F, G, H tipi odalar vardır. Bu odaların döşenmesinde K, L ve M tipi karyolalar ile P, R ve S tipi masalar kullanılmıştır. Şimdi hemen bakalım. İstenileni önce bir yapalım. Ne var elimizde? F, G ve H odaları. Ve her odada bir karyola ve ne var? Masa. Şimdi hangi çeşit kullanılıyorsa buraya o çeşidi yazacağız. Şimdi önermelere bakalım. F tipi odalarda yalnızca L tipi karyola, F tipi odalarda yalnızca L tipi karyola, G tipi odalarda yalnızca L ve M tipi. L ve M tipi karyola. H tipi odalarda ise her üç tip karyola kullanılmıştır. Yani K, L ve M üçü de var. K tipi karyola ile yalnızca P tipi masa. Şimdi K tipi karyola ile yalnızca P tipi masa. L tipi karyola ile yalnızca P ve R tipi masa. M tipi karyola ise her üç tip kullanılmıştır. Yani M'yi aldığımız zaman da M'de de 3 de var. Şimdi böyle baktığımız zaman demek ki F odalarında ne vardır? P ve R vardır. G tipi odalarında hem yani üçü de olabilir. Aynı şekilde P, R, S. Mantık sadece sorulara göre gideceğiz. Şimdi şurası bizi ilgilendiriyor.
Şu kısım karyolaya bağlı. Eğer karyola M ise üçü de olabilir. Karyola L ise G'de mesela sadece şu P, R. Eğer H'deki karyola K ise sadece P. Bu mantığı unutmayacağız. Bundan sonra yapacağım şey sorulara geçmek. Masası S tipi olan bir oda için hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi masası S ise S tipi bir masa sadece M'de oluyor. O zaman diyoruz ki karyolası M tipidir. Hangisi kesin doğrudur diyor. Karyolası M tipidir diyoruz. 36. soruya bakıyorsunuz. Bu otelde hangisi mümkün değildir? Şimdi A şıkkına bakalım. H tipi bir odada P tipi masa olması. H tipi bir odada M karyola olursa zaten P gelebilir. G tipi bir odada P tipi masa. G tipi odada P masa olabilir. Altına yazmıştık yani ihtimalle olabilir. G tipi bir odada R tipi masa. Evet olabilir. D'ye bakıyoruz. F tipi bir odada S tipi masa olması. Baktığımız zaman S tipi F'de olamaz. Yani bu sorunun da cevabı D diyoruz. E şıkkına da bakalım. F tipi bir odada P tipi bir masa olması. F'de P olabilir. Bu soruda bu kadardı. Bu soruda çok bir şey yok. Sadece şu kısmı iyi anlamak lazım.